Yaşadığım sürece yaşamımda doğan her gün güneşim, gelen her gece yıldızım, tükenmeyen ışığım ol. Sıcaktan bunaldığımda nazlı nazlı esen yelim, soğuktan titrediğimde içimi yakan ateşim, içtiğim suyum, aldığım nefesim, umudum ol, geleceğim ol, yüreğinle, sesinle, sevginle sadece benim, benim ol. Sen aşkların en güzelisin, sen benim canımın canısın, sen benim en güzel alışkanlığımsın. Gece olunca yastığa başımı koyup hayallere daldığım, sabahın ilk ışıklarıyla uyandığımsın. Sen benim kurak topraklar misali can bulduğum yağmur damlamsın. Cümlelerim var benim, seni görene kadar ezberimde duran, fakat seni gördükten sonra aklımdan çıkan. O yüzdendir benim seni her gördüğümde cümleler kurarken saçmalamam. Bir sürü güzel söz vardı oysaki aklımın içinde dolaşan, tıpkı utangaç bir çocuk gibiler, bir görünüp bir kaçan. Yine aklımda öyle güzel cümleler var ki ama şu an seni görsem hepsini unutur, saçmalamaya başlarım inan.